Memiş Oyunda'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Merhaba arkadaşlar. Ben Serdar.
Arkadaşlar bugün Serdar'la birlikte Uphill Rush oyununu oynayacağız. Ve arkadaşlar bu oyunda kaydıraklardan kayıyoruz değil mi Serdar? Ve bu video sizlerden tamı tamına kaç like gelsin? Evet, kaç like gelsin?
500 like.
Evet, eğer ki 500 like gelirse gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Evet.
O zaman fazla beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, oyuna girdik ve direkt karşımıza böyle bir şey çıktı. Justin'i mi seçmek istiyorsun yoksa Zehra'yı mı diyor. Tabii ki de arkadaşlar biz bu çılgın Zehra'yı seçiyoruz.
Biz Türk'üz.
Evet, artık biz bir Zehra'yız.
Zehra.
Çünkü J nedir ya? O Justin Justin nedir yani?
Justin falan yabancı şeyler.
Biz Zehra'yı istiyoruz arkadaşlar. Evet, artık karakterimizin ismi Zehra.
Biz Zehracıyız.
Bak burada şey diyor, hareket düğmeleri hızlan, yavaşlan falan diyor. Tamam, buradan hızlanıyoruz, yavaşlıyoruz.
Aa, bilin Aquapark abi.
Bak bak, sol taraf geri geri gidiyor, sağ taraf düz gidiyor. Oha bak geri geri de gidiyor.
Çok güzel lan.
Arkadaşlar bakın, çılgın Zehra Aquapark'ta kayıyor gördüğünüz gibi.
Aqualand.
Ve kayıyoruz kayıyoruz kayıyoruz. Nereye gideceğiz acaba? Oo, uçuyoruz. Ne diyor bak burada, dengeleme düğmeleri diyor.
He, bu gösteriyor.
Yani kafa üstü düşmemeye çalışacağız.
Havada falan kalıyorsun.
Anladın mı? Tamamdır. Burayı da anladık. Hazır.
Başla.
Başla. Bak çok güzel dengelendik. Ne oluyor lan orada?
Uuu, erkek.
Bak bak, kaymaya devam ediyoruz Serdar. Oo oğlum bayağı uzak lan bura.
Abi baya güzel.
Hah evet arkadaşlar, yarışmamız devam ediyor. Oğlum çok güzelmiş lan oyun.
Baya güzel he.
Serdar bak gidiyoruz. Bak şuradan dengeliyoruz aynı zamanda. Biliyor musun? Tabii şu anlık dengelemelik bir şey yok ama. Evet Serdar uçuyoruz şu anda. Bak bak nerelerdeyiz lan.
Oha lan.
Arkadaşlar dur, dengele lan. La.
Allah.
Dengeleyemedim bir an. Çılgın Zehra harbiden çok çılgınmış. Çarpacağım şimdi şuna.
Lan kadın öldü.
Bir daha karşıma çıkma kadın. <laughs> Hepinizi ezer geçerim ve oyunu bitirdik.
Abi bir şey değil mi?
43 saniyede bitirmişim oyunu. Aa, bak bak Serdar, bize süre veriyorlar.
İzlerken var ya.
43 saniyede bitirmişim. Şimdi sende.
Aquapark'ı özledim lan izlerken.
Şimdi sende Serdar.
Çok hoşuma gitti.
Hadi bakalım Serdar, sana güveniyoruz.
Hadi ver bakayım.
Arkadaşlar 43 saniyede oyunu bitirdim.
İnşallah iyi oynarım.
Bakalım Serdar kaç yapacak?
Neye basacağım?
Haydi bakalım, şuradan replay'de aynı zamanda onu da diyebilirsin.
Şu tekrar...
Ve 189 altın kazanmışız.
Oy kadın açıldı.
Neyse bunları boş ver. Bunları boş ver. Biz direkt oyun oynayalım.
Oy kadın.
Arkadaşlar bu Zehra harbiden çok çılgın.
Aa.
Başla. Onunla da başlayabilirsin.
Aman başla ya.
Tekerlekle mi başlayacaksın? Hangisiyle başlayacaksın?
Daha iyi performans için bu arası kullan.
Lan bunları boş ver, sen başla lan.
Başlayamadım ki bir türlü. Kes ben şey.
Kırp abi buraları. <laughs> Hadi.
Yo bana ne amına ben değil. Ben
Evet arkadaşlar Serdar başlıyor, hazır. Oğlum ve ne yaptın lan sen?
O ne lan?
Bak seninle yarışıyor.
Lan jet ski var arkada.
Yarışmacı Serdar. Hadi lan geçersin onu.
Oha.
Arkadaşlar bakın Serdar, yani çılgın Zehra şu anda biriyle yarışıyor. Oğlum ne yapıyorsun lan, herkese eziyorsun.
Abi bana bu kadar zor olacağı söylenmedi.
Lan hadi bak dengele onu, güzel dengele. Oo bak çok güzel dengeledin. Ve Serdar önüne çıkan her şeyi yıkıyor arkadaşlar Serdar, gördüğünüz gibi.
Aa, birinciyim hala. Hala birinciyim.
Yık her şeyi, yık geç. Evet 20 saniye oldu Serdar. Oo eziyorsun lan, ne oldu bir anda çok hızlandın.
Hadi bakayım.
Oo arkadaşlar, oha değişik bir yere girdi.
Lan. Lan ben yapmıyormuşum bunu.
Lan burası nasıl bir yer? Çok iyi. Bak kontrol ediyorsun değil mi orayı? Bak şu şimşek ne, şimşeğe bassana bir.
Evet.
Şurada bak.
Woo, gördün mü?
Oha oğlum bu ne?
Çok güzeldi.
Nitro açtım.
Evet orada nitro gibi bir şey vardı.
Kazandım.
Ve arkadaşlar Serdar kazandı ve Logotta ile Goest'leri geçtin Serdar.
Birinciyim. Misafirler.
Çak kazandın. Evet arkadaşlar şimdi sıra bende.
Yay.
Bak bak buradan XP falan da geliyor Serdar kazandıkça. Ve kazandıkça Serdar artık farklı farklı botlar falan da alacağız arkadaşlar.
Ses açsana bir.
Bu oyuna güzel bir like gelirse Çılgın Zehra videonun devamı gelecek. Söz.
Evet like.
Ben sevdim bu arada bu oyunu.
Ses aç bakayım, bir ses var mı oyunun?
Evet.
Oradan değil şeyden.
Sesi varmış. <laughs> Evet.
Bakalım nasıl bir ses.
Arkadaşlar şimdi bak şu botlardan da almak istiyoruz. Elbet bir gün onlardan da alacağız.
Abi saçın gözüme giriyor, bir çek.
Değil mi? Saçım gözüme mi giriyor?
Saçım çok uzun.
Bak bak şu 1000 altınmış Serdar, bizim 968 altınımız var.
Aa.
Aa bak elmas.
Aa tekerlek çok güzel.
10 el. Neyse bunu boş verelim. Alamıyoruz çünkü Serdar.
Tamam bekleyelim ama diğer el alırız.
Bak buna hız falan da alabiliyoruz.
Dur dur dur, diğer el direkt tekerleği alalım.
Direkt başka bir şey alalım değil mi? Aa ne yaptım ben? Evet direkt başla diyoruz arkadaşlar.
Yo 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 şeye gideceksin, geri gideceksin.
Nereden başlıyoruz? Geri mi gideceğiz?
Evet.
Evet arkadaşlar yavaştan oyunumuza başlıyoruz.
Başla.
Hadi bakalım hazır.
Oha o ne? Tekne lan bildiğin.
Oha bir dakika ben hangisiyim? Aa oğlum çok önden başladı o. Ama haksızlık bak uçayım mı Serdar şunları?
Abi çok hızlı.
Nitro kullanayım mı? Dur burada değil. Burada değil. Oğlum o ne? Baya gitti o.
O şerefsizlik.
Arkadaşlar gördünüz mü? Oha ne oluyor lan?
Aga be bu el gitti.
Oğlum Çılgın Zehra nerede? Ha.
Burada.
Arkadaşlar bakın şu an çok öndeler lan. Lan bu ne?
Abi Android olsa biz de hileli yapardık ha.
Bak bak kullanıyorum Serdar. Kullanıyorum Nitro'yu. Şimdi değil değil mi?
Kullan.
Oğlum bu niye gitmiyor lan? Çok yavaş gidiyor.
Kullan nitroyu bir anda bas.
Oğlum ben basmıyor muydum?
Aa basmıyor musun?
Yok oğlum basıyordum da. Bu yavaş gidiyor Serdar.
Yok yok.
Bak şu an hala basıyorum. Hadi. Hadi bak bak nitro doluyor Serdar.
Onu geçemezsin.
Nitro doluyor. Dur dur dur. Geçeceğim onu.
O çok hızlı.
Geçeceğim hadi.
Teknesi hızlı lan.
Yetişeceğim. Nitro'ya bastım burada. Ha, hadi düz düş düz düş. Oo. Çok güzel düştü.
Oo.
Aa ya arkadaşlar ikinci olduk ama çok önden başlamıştı Serdar.
Abi Android mi kullanalım? Hile mi yapalım ya?
Ve geçemedik arkadaşlar onu. Şimdi sıra Serdar'da, oyna bakalım.
Oğlum o tekne kaç parada lan?
Evet ama ikinci olsak bile Serdar bize gümüş madalya geldi ve değişik altınlar geldi.
Ah.
Hadi bakalım çok altın çıksın.
Senin hakkın o.
Açıyorum, benim hakkım değil mi? Arkadaşlar bakalım ne çıkacak. Evet. Of ya 1250'yi kaçırdık. Oh hadi 1000.
Aa 1000. Aa direkt alıyoruz tekerle.
İşte bu. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi farklı şeyler alacağız. Yes.
Ver bakalım.
Evet 1000 U şey çıktı. U şey lan böyle hani şey gibi mıknatıs.
Uuu.
Değil mi? Mıknatıs.
Uuu. <laughs> Uuu.
U A. Evet. Serdar al bakalım ondan 1000 altını al al al. Evet başla başla.
Uy, aldık.
Evet direkt ilk Serdar başlayacak arkadaşlar. Benim hakkımı bu başlıyor.
Hadi bakalım. Nasip bana.
Benim hakkım o ha. <laughs> Evet başla bakalım.
Abi ya. Abi bu çok güçlü ama bu her türlü yendi yani.
Direkt başla direkt başla. Sen de tekerleksin bak, sen de boş değilsin.
Abi sadece tekerlek, şu tekne çok pahalı.
Seninki de çok kötü lan bizim. Bizimki de çok kötü ya. <laughs> Arkadaşlar bu oyunun ileri seviyelerinde oynayacağız inşallah. Siz like'larınızı atın ve biz devamını çekelim. Artık farklı farklı şeyler alırız değil mi? Serdar videodan sonra bu çarı bir kasar değil mi?
Ben kasarım bu çarpı.
<laughs> Artık arkadaşlar biz de öyle gemiyle süreriz böyle.
Sabah akşam klan savaşı gireceğim.
Öyle gemiye böyle gemi.
Aynen. Android'de olsaydık hile yapardık ha.
Hadi hadi Serdar geçersin onu. Şu an çok mu önde o?
İkinciyim ya işte, ne yapacağım?
Arkadaşlar bakın ve adam çok da önde değil aslında.
La bak o bile geldi. Bak bak bak.
Hadi bakalım Serdar, yetiş ona.
Abi Gacı geçti bizi.
Yetiş ulan, yetiş. Hadi bakalım.
Nitro falan basıyorum da.
Arkadaşlar ora kırıldı lan bir an, ne oldu? Çılgın Zehra şu an Aquapark'ta her yerden kayıyor.
Aga.
<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Ama Serdar bitti mi yarışma?
Gitti gitti. Üçüncü olduk ya.
Hayır.
Abi çok hızlılar.
Yo, üçüncü mü olduk? Evet, you sen diyor. Üçüncü olmuşuz. Olsun.
Abi çok hızlılar ya.
Çok hızlılar değil mi?
Ama çok hızlılar ya.
Evet Serdar, bizim ne kadar paramız var şimdi? Bakalım.
Ama biz fakiriz.
Marketten bir şeyler alalım değil mi?
Evet, o tekneye kaç para acaba ya?
Bak Serdar, şunu açmak için 5 elmas gerekiyor bunu kullanmamız için. Ama gerek yok değil mi?
Al işte.
Kızı değiştirebiliyoruz burada. Ama gerek yok oğlum ya. Bizim teknemiz iyi olsun, kızı boş ver değil mi? <laughs> Evet.
Tabii ki.
Şimdi arkadaşlar bak, sanki reklam çıkmış gibi değil mi burası? Hep öyle sanıyorum biliyor musun? Bak burada hız, hızlanma falan var.
Teknelere baksana be.
Dengeleme, arttırma.
Teknelere bak bir de.
Karakterler var. Karakterler böyle değişik değişik karakter. Bak bak.
Bence pek bir önemi yok.
Aa, bunlar ücretsiz.
Satın al diyor ama.
Nasıl lan? Aa of.
Arabası da var lan.
Ne gerek var buna ya? Evet. Aa bak Serdar, burada farklı farklı yerler var. Şunlara bak. Neyse buraya da geçiyoruz arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz Serdar?
Ne bileyim.
Günlük bonus 500 altın. Yes. Evet, günlük bonustan faydalandık.
Yay.
Şimdi ne yapıyoruz Serdar? Hemen şuradan marketten biniş şeyleri yok. Paket de yok. O zaman biz direkt bunu arttıralım bence.
Aynen. Hepsinden al.
Zaten 200-250 falan arttırdık.
Azar azar. Teknelere baksana be. Ne kadar pahalı.
Oo bak bak.
Abi belki bir sonraki bölüme para biriktirip alırız.
Hangi tekneler?
Sağa geç.
Bak bak, bunların hepsi özel diyor Serdar.
Araba bile var lan.
Seviyeye göre bunlar. Bak 4 seviyede açılıyor. Görüyor musun? Biz daha 1 seviyeyiz.
Abi araba var.
Neyse neyse. Hadi başlayalım artık. Arkadaşlar bir an önce hesabımızı yükseltmek istiyoruz.
Geri gel.
Nerede şimdi? Nereden başlıyoruz?
Şuradan.
Şimdi.
Bir daha geri gel.
Evet.
Sonra bir daha şöyle dur bekle. Şöyle. Şöyle.
Hani oğlum.
Başladı.
Evet, muz denedik lan.
Aa ne aldık lan? İki elmas verdin ama abi.
Arkadaşlar muz aldım, muz. Bak bak. Aa.
Üstüne biniyor bir de.
Jet gibi görünüyor ha. Bak bak.
Hızlı oha.
Hadi lan. Ben buna güveniyorum Serdar. Birinci olacağız oğlum. Oğlum nasıl tersten gidiyoruz lan? Bak bak. Nitro'yu kullandım.
Ver nitroyu.
Bu tam güzel yerde kullandım ha.
Üf.
Bak arkadaşlar bir anda öne geçtik. Hadi bakalım. Artık birinciliği vermiyoruz. Aa, o da nitrosunu kullandı. Hadi lan ben de kullanacağım.
Tekrar geç.
Aa, kullandım nitroyu. Oha.
Lan düz düş düz düş.
Oha. Lan ben bayağı ileri uçtum ha, gördün mü?
Oha.
Arkadaşlar bakın şu an çok iyi gidiyoruz. Bir daha kullan. Hadi bakalım fark açıyoruz. Birinci olacağız ulan. Hadi. Çok iyi gidiyoruz Serdar. Yetişemeyecekler bize. Neredeler lan? Bayağı geride kaldılar, gördün mü?
İkincisin şu an.
Bu sefer birinciyiz.
Ha geçtin.
Bu sefer biz onlara fark atacağız ve birinci olduk.
Helal be.
İşte bu. Arkadaşlar 38 saniye tamamladım, o 41. 3 saniye fark attık. Bu muz güzelmiş ha.
Muz güzel.
Hemen oyna, hemen oyna Serdar.
Kullanılır.
Evet arkadaşlar şimdi sıra Serdar'da.
Şu soldakine bas abi.
Bak bak 2 seviye olduk mu? Olmadık. Çok az kaldı. Aa evet. Bu benim hakkım.
Bu senin hakkın.
Evet. Bakalım ne çıkacak, ne çıkacak. Evet 2000 çık hadi. Hadi.
Oo, Allah belanı.
Hayır. 2000'i kaçırdık lan. 2000'i var biz kaç elde alıyorduk.
Tüh.
Evet. Şimdi Serdar sen de direkt oynamanı istiyorum.
Tamam.
Hemen yen şunları. Hemen yen şunları.
Bakın arkadaşlar Serdar da birinci olacak şimdi. Çılgın Zehra.
İnşallah. Abi abi.
Zehra. Zehra.
Sus lan.
<laughs> Zehra hadi lan.
Abi. Aa dur.
Oğlum ikinci misin?
Hadi bakayım.
Dur. Kullan.
Kullandım kullandım.
Kullan burada. Ha. Birinci misin şu an? Evet, sol tarafta birinci yazıyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Evet şu an birinciyim.
Serdar şu anda birinci sırada. Düz düş, düz düş. Düz düş, birinci olacaksın. Devam et, devam hadi. Oo, bayağı ileri uçtu.
Aa nasıl geçiyor?
Nereden uçtu lan öyle?
Dur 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 kullandım.
Evet hadi lan Serdar, kullandın mı? Ama hızlanmadan keşke kullanmasaydın.
Ha.
Değil mi?
Olsun olsun.
O bence kötü. Ne oldu lan?
Ne alaka oğlum oyunun içinde?
Neyse devam et, sen yanlışlıkla durdurdun galiba.
Ay oyunun içinde hediye verdi ben yanlış.
Yok lan, sen durdurdun.
Lan siz.
<laughs> Evet arkadaşlar bakın Serdar orada var ya, bir nitro kullanıyormuş, bir geçiyormuş seni. Lan nerede, görünmüyorlar bile.
Yo yo yo. Evet. Tur farkı attım.
Sen bunlara bayağı fark atacaksın galiba. Bak kaç saniye?
Bak şimdi izle.
Ben 3 saniye fark atmıştım. Nerede lan bunlar? Hala bitirmediler.
<laughs> Bak.
Bunlar gerizekalı mı? Bakın arkadaşlar hala bitirmediler. Ya da tek başına mı yarıştın lan sen?
Hayır hayır tek başıma yarışmadım oğlum sen de arıyordun.
Hani oğlum hala bitirmediler. <laughs> Şuna bakar mısınız? Gözükmüyor. Neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Yani nasıl fark attım ki yani görünmüyorlar bile ya.
Aynen, adamları yarıştan soğuttu.
Vallahi.
Evet arkadaşlar şimdi tekrardan oynuyoruz. Hadi bakalım. O zaman Serdar kalkan, altın katlayıcı veya süper hero ne alalım? Hiçbir şey alalım mı?
Hiçbir şey almıyorum.
Hiçbir şey mi almayalım? Bir tane alalım.
Bence para biriktirelim abi. Tekne alalım diyecektim ya.
Aldım lan bir tane. Kalkan aldım. Aha, kalkana bak. Hani bir şeyleri çarptığımızda bir şey olmayacak galiba bize. Şuna bak. Aa, nitroyu kullan. Oğlum nerede kullandım lan ben? Tam burada kullanacaktım ha.
Ulan be.
O bu arada kalkan güzelmiş bak. Bir şey çarptığımızda bizim canımız acımıyor. Görüyor musun? Bak bak.
Yine de.
Ve aa, güzel yerde kullandım. O da kullandı bak.
Aa geçti gibi.
Geçmedi, geçmedi.
Şu an riskli.
Geçmedi. Bak bak aynı hizadayız. Çok çekişmeli kıyasıya yarış. Şuna bak. İkimiz de aynı yandayız.
Aa.
Kullan lan. Kullandım. Bak bak.
Aa geçtin.
Hadi bakalım. Birinciliği vermek yok.
Erkek yaz lan yukarı.
Bak o da şimdi nitroyu bir kullanır var ya, belli olmaz ona.
Kız.
Ve tam burada kullandım Serdar.
Üf sağlam fark.
Ve işte bu. Lan kız öldü. <laughs> Şuna bak.
Lan.
Serdar. Kız öldü lan. Bu arada Serdar 2 saniye farkla geçtik onu. Ve arkadaşlar şimdi sıra Serdar'da. Çok güzelmiş. Kalkanı beğendim. Bayağı zevkliymiş.
Evet.
Evet arkadaşlar artık Serdar da oynasın ve yavaştan oyunu bitirelim. Bu videonun devamı mutlaka gelecek arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Biz bu hesabı bayağı yükseltelim. Bu çılgın Zehra videoları gelecek. İşte bu, çak çak çak.
Yeah. Tek 2000.
2000 altın çıktı Memiş Oyunda ailesi. Evet şimdi sıra Serdar'da. Serdar hadi bakalım.
Tekrar.
Oyna bakalım. Hadi bakalım. Yap bakalım. Arkadaşlar şimdi sıra Serdar'da. Oğlum ne yaptı lan, uçtu bak, bir anda kullanarak başladı, gördün mü?
Abi o direkt geçti ya. O kullandı kullandı.
Sen de başla.
Yo yo ben şu an tutumuyum. Bak şimdi izle.
Bak Serdar tam şuradan gittiğin an. Yo bu değil.
Bak burada kullan tamam geçtik.
Oo şu an öndesin Serdar. Hadi bakalım çılgın Zehra. Zehra.
Zehra.
Evet arkadaşlar bakın Serdar ne yaptın lan, uçtun uçtun. Evet Serdar öndesin.
Hop.
Bak hemen arkanda Serdar.
O gelemez gelemez rahat ol.
Hadi bakalım kıyasaya yarış.
Bak şimdi.
Bak nitrosunu kullandı. Arkadaşlar şu an Serdar'ın hemen dibinde.
Bak tozumu değil bak suyumu yutacak suyumu bak.
Hadi bakalım.
Şunu da açtım baba.
Ve o çok iyi hızlandım burada. Bak nerede o?
Çok da yakında değil ya. Geçtin herhalde değil mi?
Geçtim.
Ve kalkan yok bu arada. Kalkan bir kerelikmiş.
Ah lan kadın öldü.
Evet arkadaşlar bak kaç saniye fark attı. Sen de 2 saniye fark attın. Benimki aynı.
Evet.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu.
Böyle videoydu.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Memiş oyunda kalın ve bay bay.
Memiş kalın ve bay bay.